Sınır ötesi icraatından sınır içine dönelim biraz da. Pazartesi günü Sivas Katliamı'nın yıl dönümü, çeşitli etkinlikler yapılacak.
Evet.
Çok canlar yandı. Tabii ki unutulmadı, unutulmayacak. Farklı bir boyut kazandı belki olay. Şimdi 1993 yılına dönersek aslında çok muammanın olduğu bir yıl.
Evet.
İşte suikastlar oldu, terör saldırıları oldu ve tabii bu Sivas katliamı. Oradaki provokasyona ben biraz dönmek istiyorum. Onu böyle daha detaylandırmak gerekirse sizce nedir ayrıntısı?
Evet. Şimdi dönem gerçekten çok sıkıntılı bir dönemdi. Sadece o dönem değil, yani 93, özellikle 92 ve 93 Kürt hareketinin çok ciddi bir yükselişe geçtiği bir dönemdi ve bölge içerisinde sıkışan bir Kürt silahlı hareketi vardı.
Hı hı.
Yani PKK örgütü artık bölgenin dışarısına çıkmak, özellikle bunun için Sivas'ı, Tokat'ı ve Karadeniz'deki bazı geçiş yerlerini kullanmak istiyordu. Birincisi bu. İkincisi Cumhurbaşkanı Özal'ın ölmesi ya da öldürülmesi, artık orası bir soru işareti olarak gündeme gelmiş durumda. Eşref Bitlis'in uçağının düşmesi ya da düşürülmesi meseleleri aslında bunlarla beraber okunması gereken olaylar bütünü.
Hı hı.
Bir provokasyon vardı, evet. Bu provokasyon hiç kimse kusura bakmasın öyle Aziz Nesin'in konuşmalarıyla falan olacak provokasyonlar değil. Aziz Nesin'in yapmış olduğu konuşmadan ziyade örneğin Aydınlık Gazetesi'nde Şeytan Ayetleri kitabının nüshalarının yayınlanması da bir provokasyon unsuru olamaz. Çünkü Şeytan Ayetleri İslam tarihinde zaten bahsedilen, konuşulan bambaşka bir olay.
Evet.
Buradaki provokasyon daha derindir. Fakat işin ilginç tarafı o olay günü devletin bu olaya müdahalesindeki gecikme bir. İkincisi yalnızca 20 tane acemi erin gönderilmesi olay bölgesine.
Evet.
Üçüncüsü oradaki Tugay komutanının bölgeye gelip arabası sallandıktan ya da darp edildikten sonra alelacele geriye dönmesi ve bu Tugay komutanının bir türlü ifadesinin alınmaması. Bunun dışında ortaya atılabilecek daha birçok soru var. Bu soruların üzerine cesaretle gidilebilmesi o dönemi ve öncesini, yani sadece Alevi meselesi olarak değil, Kürt meselesi olarak da o dönemin öncesinin soru işaretlerinin aydınlığa çıkmasına neden olacaktır. Fakat bunu gösterebilecek bir cesaretli kurum, yapı, kişi maalesef Türkiye'de yok. Yani ben bunun olduğuna inanmıyorum.
Hiç böyle bir ümidiniz yok yani aydınlığa çıkacak.
Hayır, böyle bir ümidim yok. Hayır.
Evet.
Şimdi pazartesi o zaman orada yapılacak etkinliklere dönelim.
Evet.
Sizin de katılma ihtimaliniz var sanıyorum.
Evet, evet, evet.
Neler yapılması gerekir? Ve ilk bölümde de konuğumuza Sayın Ergün'e sormuştum.
Evet.
Yine benzeri bir provokasyon beklentisi olabilir mi?
Türkiye'de provokasyon her zaman olur. Çünkü provokasyonla politika yürüten güçler her zaman var. Bakın geçen sene Maraş katliamı gibi bir katliamın anmasında da yine Maraş'taki yargılanmış, hüküm giymiş Ökkeş Kenger'in ve çevresindekilerin bir provokasyonu vardı. Oradaki anmalar sırasında da emniyet mensuplarının gerçekten gayretli davranışları yani la önlendi bu provokasyon. Demek ki ben şunu söyleyeyim size. Devletin haberi olmadan Türkiye'de kuş uçmaz.
Evet.
Devletin izni olmadan kuş uçmaz. Onun için kimse bana devletin haberi yoktu işte bu bir provokasyondu demesin. Elbette kaçan illegal yapılanmalar nedeniyle işte ortaya çıkan bazı kötü hadiseler vardır. Devletin gözünden kaçan vesaire. Ama bu gibi büyük olaylarda, bu gibi büyük provokasyonlarda, provokasyon görüntüsü olan olaylarda devletin haberi olmadan hiçbir şey olacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla da pazartesi günü olayı belirleyecek olgu da emniyetin orada tutumudur. Valiliğin ve emniyetin. Eğer valilik ve emniyet, çünkü bakın siz hiç gördünüz mü Muharrem ayında oruç tutan insanların oruç tutmayanları karşısında su içenlerin dövdüğünü? Ya da siz hiç gördünüz mü Alevilerin bir Sünni çocuğu zorla alıp ceme soktuğunu?